MultiActiveGaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mertcan. Evet, bugün gördüğünüz gibi Monochrome oynuyoruz. Demo tabi ki. Evet, arkadaşımızı takip edelim. Bu tuşlarını, bu tuşlarını. Evet, yön tuşlarıyla oynanan bir oyun. Bu demo nereden çıktı derseniz, nasıl desem sizlere şöyle bir, oh hayır. Sizlere şöyle bir şöyle söyleyebilirim yani. Level dergisini aldım. Level dergisinden promosyon olarak çıktı. Fakat internet üzerinden de bulabilirsiniz. İlla ki Level dergisine ihtiyacınız yok yani. Fakat ben Level dergisini ilk defa bir oyun dergisi aldım. Level'la bir başlangıç yaptım. Sonumuz hayır olsun. İşte şimdi buralara tırmanalım. Karşıya atladık, evet. Bir dahaki ayda oyun gezer olmayı düşünüyorum. Sırayla deneyeceğim. Hangisi ne iyidir ne kötüdür hiçbir fikrim yok. Ama Level dergisinin içeriği gerçekten çok güzeldi yani. Evet, şimdi buraya tırmanmamız için şuna ihtiyacımız olacak. Sanırsam evet. Oynanışı zaten gösteriyor size. İlk başta ben buraları geçtiğim için böyle oldu. Arka plandan ses geliyorsa sizden şu an çok özür diliyorum yani. Yapacağım elimde olan bir şey değil. Evet, şimdi arkadaşlar ağaca tırmanalım ve şu uçurtmalı arkadaşımızı, kardeşimiz mi arkadaşımız mı? Sanırım kardeşimiz ama takip edeceğiz. Şimdi bunu çekelim. Evet, çok güzel. Şimdi hayır, böyle değildi. Şöyle bir zıplayış yapabilseydik çok iyi olacaktı. Evet, zıpladık. Oo, hayır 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 hayır. Düşme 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 düşme. Hayır. Hayır ya. Of. Ya niye düşürüyor ya? Of. Evet, çıktım. Çok güzel. Başardım. Şimdi devam edelim yolumuza. Monochrome aslında çok zevkli bir oyun yani. Bakın Monochroma, Chroma'ymış, evet, Chrome değilmiş arkadaşlar, özür dilerim. Monochroma.
Oyunumuzun ismi. Full'ü çıktı mı bilmiyorum fakat bu demo söylediğim gibi. Evet, şimdi ağaçlarımızda tırmanalım, tırmanalım. Gerçekten çok başarılı bir oyun olmuş. Yani grafikler açısından benim sevdiğim türden ağa düştük. Arkadaşımız, kardeşimizi kaldıralım ve götürelim. Bu arada şu soldaki sanırım Massey Ferguson. Neyse, onu Massey'i boş ver. Evet, bu arkadaşımızı buraya bırakalım, kardeşimizi. Buraya tırmanalım ve evet, güzel, çok iyi bir atlayış yaptım. Buraya gelmiş oldum. Şunu ittirelim aşağıya. Ve aşağıya inelim yavaş yavaş. Ve bu kasayı ittirelim şimdi. Kutuyu, kasayı ne dersiniz arkadaşlar. Evet, şimdi bunun üstüne çıkalım ve bunu alalım. Ve çıkmaya devam edelim. Evet, çiçek var burada. Ben bu çiçeğin henüz ne işe yaradığını öğrenemedim. Öğrenmek ne zaman nasip olur? Hiçbir fikrim yok. Şimdi ne yapacağımızı ben de bilmiyorum açıkçası. Şöyle bir inelim. İnelim, inelim. Bir aşağıdaki çocuğa bir bakalım. Acaba onu yukarı falan mı götüreceğiz? Ne yapacağız? İmkansız. Böyle bir şeyin olması imkansız ya. Yani illaki başka bir yolu vardır ama. Şimdi yavaş yavaş yolları deneyeceğiz. Ölme olasılığınız da var, kalma olasılığınız da, yani hiç belli olmuyor. Şimdi ben şurada bir şey gördüm. Oraya zıpladım fakat öldüm. Ne yazık ki öldüm. Evet, bırakalım şu arkadaşımızı buraya. Ve yukarı çıkmaya devam edelim.
Bakın şöyle bir ileri itme geri itme sistemimiz var derken öldüm. Evet, ben burada videoyu durduracağım ve de bir şey derken bir denemeler yapacağım. Bulunca sizlerle tekrar görüşürüz. Hoşçakalın. Evet, gene sizlerleyim arkadaşlar. Bir işim çıktı, geldim hemen. Deneme yapmadım. Ama şimdi deneme yapacağız. Evet. Kardeşimizi alamıyoruz. O zaman geri gitmenin bir mantığı yok. Fakat ben şöyle bir düşünce elde ettim. Evet, çıkalım, çıkalım, çıkalım. Sağ tarafta bir şey gördüm, bakın. Oraya gideceğim şimdi. Mantıklı olmak lazım. Her zaman için mantık kullanmak gerekir. Evet, iniyoruz yavaş yavaş. İndik, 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 indik. Şimdi bu vatandaşı... Aa, hadi gel be. Aa, hadi gel be. Heh, evet. Oyunu bitirebilir miyiz? Bitiremez miyiz? Bilmiyorum. Şu an gidiyoruz işte, normal bildiğimiz. Elimden geldiğince oynamaya çalışıyorum zaten. Evet, böyle indikten sonra bunu böyle çekerim. Böyle çektikten sonra kardeşimi alırım. Alırım kardeşimi, hop kardeşim gelir. Böylelikle gelmiş oldu. Böyle çok iyi, çok iyi. Yerler bir şey var sandım. Ölürüz falan sandım da. Öyle bir risk yok. Ya şuraya koysam herhangi bir sıkıntı olur mu bilmiyorum. Ben koyacağım. Ağlama kardeşim. Hop. Oba. Hop. Lan aman. Aman aman. Sakat işler yapmayalım. Çık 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 lan, çık lan. Neden çıkmadı? Evet, çıktı şimdi.
Şöyle karşıya, oba, bu çok güzel oldu işte. Bu çok güzel oldu. Böylelikle böyle geçmiş olduk. Oh my god. Şimdi buradan bir ineyim ben. Hop, böyle indikten sonra bu kardeşimizi alamıyoruz biz ya. Aha, hayır hayır hayır. Şöyle atlayış yaparak geçemedik. Ben kardeşimi burada bırakırım. <clears throat> Ve böyle oba, zıplayamadık. Evet, şimdi zıplamış olduk. Yavaş yavaş çıkalım. Kenardan. Sonra dert olmasın. Hiç çekilmez yani. Evet, buradan geçmemiz gerek. Oy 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 oy. Kardeşimizi burada bıraksaydık ölüyormuş. Ölüyormuş. Riskli. Gerçekten hayır. Evet. Gerçekten çok riskli. Ben o riski göze alamadım. Yok. Şöyle bir zıpla. Sırayla çık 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 çık. Evet, çıkıyoruz. Çık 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 ve atla. Çok güzel. İşte bu. Oh my god. O iyi iyi, düşmedik. Ben bir an öleceğiz falan filan sandım da fasafiso. Evet, kardeşimizi burada bırakayım. Tekerle nasıl çekecek bu gariban? Aa, çekiyor. Neyle çekiyor ya? O kolu robot gibi bir şey sanırsam. Anlam vermiş değilim. Yani buraya geldik. Aa evet şöyle indir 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 ve indirdik. Oh.
Evet. Bunu neden çektiğimizi şimdi anlamışsınızdır umarım. Bir yutkunmadan sonra böyle geçelim. Böyle yavaş yavaş merdivenlerimizi çıkalım. Ve yan merdivenleri atlayalım. Oo. Oo. Bir an ayrılıyorlar sonra fakat buluşuyorlar. Fakat ben soldakine anlam veremedim. Ben bu yüzden hiç riske atmayacağım kendimi. Evet, gerçekten oyunun hikayesi ne bilmiyorum. Oh, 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 oh. Evet. Son bir zıplama hamlesiyle kurtardık paçamızı. Gidiyoruz. Yavaş yavaş. Hani belki aranızda Machinarium'u bilenler olur. Bence öyle bir oyuna benziyor. Yani platform oyun. Oh my god, oh my god, oh my, oh my, oh my, oh my god. O adam orada öldü. Parçalara ayrıldı o. Şimdi ipe mi geldik? Güzel. Platform oyunlar zeka gerektirir. Kesinlikle. Hayır. Hayır. Kanlarımızı gördümüşsünüzdür. Oh my god, oh my god, oh my god. Çok kullandım oh my god'ı. Ben bunu bölüm tarzında çekmeyi düşünüyorum şu an. Yani öyle yatırım kafama. Birazcık daha geçeyim de sonlandırayım bölümü o zaman. Çekecek oyun mu kalmadı, demo çekiyorsun diyenleriniz olacaktır ama çok zevkli bir oyun. Yani fullü çıksın, fullünü satın alıp onu da çekmeyi düşünüyorum. Kolumuzu indirelim. Kafamıza düşmez inşallah oğlum.
Odun nereye gidiyor? Evet, şöyle bir gidiş yapalım. Gidelim. Hayır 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 hayır. Ne olacak? Oo. Bizim şu an ne yapmamız gerek? Kavrayamadım. Ben şöyle bir deneme yapacağım ve sonlandıracağım. İkinci bölümü de getiririm zaten. Veya ben bunu ya da yok yok tamam. Bölüm olarak çekeyim. Zaten ne zamandır seri gelmiyordu. Ara ara seriler çekiyoruz illaki de. Şununla birlikte bir atlasam. Oh my god. Oh my god. İşte. İşte zekanın konuştuğu yer burası olmalı. Zekanın konuştuğu yer burası olmalı. Kimse hakkımı yemesin bence. Yani illa ki herkes yapabilir fakat yani gerçekten yani mantığı aşan bir şey. Gerçekten zorlayıcı bir oyun. Evet, ben bu bölümü burada sonlandırayım. İkinci bölüm yakın zamanda gelecektir. Şimdilik benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.